Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle, lezzetiyle çok kolay el açması ıspanaklı börek tarifi videosu hazırladım. İnanın yapımı çok kolay ve o kadar lezzetli olan bu böreğimizin tarifini hemen lafı hiç uzatmadan geçiyorum. Böreğimin hamuru için 1 su bardağı oda ısısında bekletmiş olduğum suyumu ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurdumun sulu tarafından ekledim. Kullandığım malzemelerimi oda ısısında biraz bekletmeye de özen gösterdim. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum ve malzemelerimi biraz karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bu arada 2 yemek kaşığı sirke de ekledim. O açıyı kamerayla çekememişim, kusura bakmayın. Mutlaka 2 yemek kaşığı sirke de eklemeyi unutmayın. Üzüm veya elma sirkesi kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi kullandım. Tadı ve lezzetinde hiçbir değişiklik olmuyor. Hamurumuza unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Benim verdiğim ölçüye göre değil, sizler kendi ununuzun ölçüsüne göre ayarlamak için hamurun kıvamına göre ayarlayın. Bazen yarım su bardağı 1-2 yemek kaşığı farklılık gösterebiliyor un markasına göre. Bu arada kullandığım un da çok amaçlı baklavalık böreklik un kullandım. Yavaş yavaş un ekleyerek orta yumuşaklıkta elime artık yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurdum. Baklava hamuru gibi olması gerekiyor. Zaten hamurumuz da baklava hamuruna çok benzeyen bir hamur. Hamurum açarken beni de zorlamaması için, daha güzel bir kıvam alması için tezgahımda 1-2 dakika aralıksız olacak şekilde hamurumu toparlanması için yoğurdum. Bu aşamada tezgahınızda güzelce yoğurursanız hamurunuz çok güzel açılırken sizi hiç zorlamayacaktır. Yeterince yoğurmuş olduğum hamurumu kesme aparatımla kesiyorum. İlk önce gelişi güzel keseceğim. Sonrasını büyüklük küçüklük ayarlayarak 16 beze yapacağım. Kesmiş olduğum hamurumu elimle büyüklük küçüklük ayarlayarak 16 beze olacak şekilde güzelce yuvarlıyorum. Bu aşamaları da bezelerinizi kurutmamak için olabildiğince çabuk yapmaya özen gösterin. Bu sayede açarken bezeleriniz, hamurlarınız sizi hiç zorlamayacaktır. Bütün bezelerimi yuvarlayarak cevizden biraz büyük olacak şekilde bezelerimi ayarladım. Unlamış olduğum servis tabağıma bezelerimi alıyorum. Üzerine buzdolabı poşeti örterek yaklaşık 10-15 dakika dinlendireceğim. Bu sayede daha kolaylıkla açılmış olacak bezelerimiz. 15 dakika dinlendirmiş olduğum bezelerimin birkaç tanesini tezgaha alıyorum açmak üzere. Geri kalanını da üzerine tekrardan poşetle kapatacağım ki bezelerin üzerinin kurumaması için.
Bezemizin altını ve üzerini güzelce unluyorum ve sonrasında merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezelerimi de dinlendirdiğim için bu işlemi hiç zorlanmadan kolaylıkla yapabiliyorum. Hamurlarınızı aynı boyutta açmaya özen gösterin. Ufak pasta tabağı büyüklüğünde. Kenarda da beklerken kurumaması için bu işlemi olabildiğince hızlı açmaya da özen gösterelim. Hamur açmaya yeni başladıysanız, yavaş yavaş da açıyorsanız bezelerinizi kenarda beklerken üzerinin kurumaması için bezle kapatabilirsiniz. Açmış olduğum hamurlarımı tezgahıma alıyorum. Artık yağlama işlemine geçeceğim. Hamurlarımı yağlamak için 200 gram kadar eritilmiş tereyağı, bir küçük çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Yağlı karışımı güzelce karıştırıyorum ve hamurlarımın üzerine yağlamaya başlıyorum. Çok bol olmayacak şekilde her yerinde güzelce yağlanmasını sağlayalım. Bu arada hamurlarımızın daha güzel kendini salması için tereyağının ılık olmasına özen gösterin. Bu sayede daha güzel hamurlar kendini salmış olacak ve kolayca açabilirsiniz. Hamurlarımın üzerine her yerini güzelce yağladım ve sonrasında kenarda bekleyen hamurlarımı da üzerini kapatıyorum. İkili olarak kapatacağım. 16 bezeyi 8 beze olarak ayarlamış olacağız. Geri kalan hamurlarımı da tekrardan yağlamaya devam ederek bu işleme devam edeceğim. 16 adet bezemi aralarını yağlayarak ikili olarak birleştirdim. 8 tane beze elde ettim. Üzerine güzelce bezelerimin temiz bez örteceğim. Hiç hava almayacak şekilde tezgahımın üzerinde yaklaşık 45 dakika kadar dinlenmeye alacağım. Dinlendirdiğinizde çok kolaylıkla hamurlarınızı rahatça açabilirsiniz. Kenarda hamurlarım dinlenirken ben de bu arada ıspanaklı iç harcımın yapımıyla başlıyorum. Güzelce yıkamış olduğum ıspanaklarımı ince ince doğradım. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir küçük tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir büyük kuru soğanımı ince olacak şekilde doğradım. Kuru soğanımı da ekliyorum ve lor peyniri de ekliyorum. 1,5 kase kadar lor peyniri ekledim arkadaşlar. Ve sonrasında karıştırıyorum. Elimle güzelce harmanlayıp karıştırmış olduğum ıspanaklı iç harcım hazır. Kenarda beklemeye alıyorum. Kenarda 45 dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu tezgaha alıyorum. Altını üzerini güzelce bolca unluyorum. İlk başta bol unlayacağım. Sonrasında hiç unlama gereği duymadan hamurumu rahatlıkla açacağım. Hamurumuz kenarda da dinlendiği için kolaylıkla açılıyor. Nişasta hiç kullanmadım. Sadece unla açtım. Eğer sizler zorlanırsanız nişasta ve unlu karışım kullanabilirsiniz. Veya arkadaşlar sizlere burada bir kolaylık da göstermek istiyorum. Yaklaşık 30-40 santim kadar açtıktan sonra hamurunuzu elinizin üzerinde bakın bu şekilde çevirerek kolaylıkla açabilirsiniz. Çok esnek, yağlı bir hamur olduğu için gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan elinizle de büyütebiliyorsunuz.
Oklavada çok tecrübeniz yoksa merdane ile 30-40 santim büyüklüğünde hamurunuzu açın. Elinizin üzerinde benim gibi yaparak açabilirsiniz. Gerçekten çok rahatlıkla açılabilen bir hamur. Ben bir kısma kadar oklava kullandım. Çok fazla oklava tecrübesi olmayanlar için elimin üzerinde açtım. Sizlere de göstermek istedim. Sonrasında oklavamı hamurumu sarıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde büzgü yapıyorum ve oklavamdan da rahatlıkla çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç yapışma olmuyor. Hamurunuz da yağlı olduğu için yapışma olayı olmayacak. İçiniz rahat şekilde güzelce sarabilirsiniz oklavanızı. Büzgü şeklini verdikten sonra tezgahımda biraz düzeltmiş olduğum yufkamın üzerine her yerine gelecek şekilde yağlı karışımından sürüyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum iç harcı olarak ıspanaklı içimi de ekliyorum. Sizler dilediğiniz iç harcıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ıspanak tercih ettim. Kenar kısımlarını da bu şekilde içeriye doğru katlıyorum ve elimle kenar kısmından kıvırarak verev şeklini veriyorum. Çok fazla sıkı olmayacak şekilde saralım. Bir ucunu dışa, bir ucunu da içe gelecek şekilde sarıyorum. Çok kalın olan yerleri de elimle düzelterek tekrardan şeklini veriyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde sardım ki arkadaşlar böreğimin sert olmaması için, içinde güzel pişmesi için olabildiğince yumuşak sarmaya özen gösteririm. Daha öncesinde yağlamış olduğum tepsime sarmış olduğum böreğimi yerleştiriyorum. Sizler fırınınızın kendi tepsisinde de yapabilirsiniz. Ben yuvarlak tepsi kullanmayı tercih ettim. Yine tekrardan hamurumu tezgahıma alıyorum. İlk başta bolca unluyorum arkadaşlar. Sonrasında hiç unlamayacağım. Yufkamı açarken ben de sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel yeni tariflerimden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede yeni güzel tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bu hamuru çok fazla yufka açmakta tecrübeli bile olmasanız rahatlıkla açabiliyorsunuz. Artık ufak oklavadan büyük oklavaya geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baklava yufkası gibi incecik, hiç yırtılmadan kolaylıkla açılabiliyor. Bu hamurla istediğiniz börekleri yapabilirsiniz. Gül böreği gibi daha ufak yaparak tepsi böreği olarak da yapabilirsiniz. Beze sayısını çoğaltarak. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel açılan ipek gibi incecik dokusu olan bir yufka oldu. İncecik büyütmüş olduğum yufkamı oklavama artık sarıyorum. Orta kısmı çok fazla sıkmadan düzgün modelini veriyorum. Sadece yufkamın bu kısmında birazcık bastırıyorum ve sonrasında zaten oklavadan kolayca çıkan bir yufka oldu. İlk yapacak olan arkadaşlarım için birazcık detaylı çekmek istedim. Sıkıldığınız yerde videomu ilerleterek veya atlatarak izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tekrardan yufkamı yağlıyorum. Eğer bu arada kenarda dinlenirken tereyağınızda donma ve soğuma olursa çok kısık ateşte biraz ısıtarak tereyağınızı daha akışkan hale getirebilirsiniz. Yufkamı güzelce ıspanağımı yerleştirdim ve kenarından verev şeklini veriyorum. Sonrasında bir ucunu dışa bir ucunu içe gelecek şekilde tekrardan çeviriyorum. Çok sıkı sarmamaya özen gösteriyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Tepsimizi de çok sıkı olmayacak şekilde yerleştirelim. Aralarında hava alarak pişmesi için. Benim tepsim 42 santim, birazcık tepsim büyük geldi. Sizler daha ufak tepsiye alarak böreğinizi de yerleştirebilirsiniz. Böreğimin üzeri için geri kalan yağlı karışımımı tamamını böreğimin üzerine bol olacak şekilde süreceğim. Eğer sizin yağınız ara katlarını sürerken biterse arkadaşlar yağ eklemesi yaparak lütfen böreğinizin üzerinde bolca yağlamaya özen gösterin. Yumurta sarısı sürmeyeceğim. Sadece böreğimin kendi yağıyla üzerini güzelce yağladım ve öncesinde ısıtmış olduğum 180 derece alt üst fanlı ayarda böreğimi o tarafta pişirmeye alıyorum. 180 derece biraz kızarana kadar pişirdim. Sonrasında fansız ayara alarak 170 derecede böreğimin içinin de güzelce pişmesini sağladım. Yaklaşık benim fırınımda arkadaşlar 50-55 dakika kadar zamanda pişti. Tabii ki sizlerin fırınıza göre bu zaman değişebilir. Böreğin sesinden de anladığınız gibi dışı çıtır ve kıyır kıyır olan bu böreğimizin içi de yumuşacık oluyor. Ertesi güne de kesinlikle sertleşme olmuyor. Aksine yumuşacık bir börek tarifi oluyor. Bu böreği sizlere gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ediyorum. Fazladan yapıp derin dondurucunuza da atabilir. Sonrasında çıkarıp pişirebileceğiniz çok kolaylıkla bir börek tarifi. Şimdiden bu güzel tarifi deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.